Evet.
Saklayın onları kara gün için.
Tabii.
Aynen.
Evet.
Peki yemekler nasıl Hakan?
Çok güzel.
Vallahi.
Annemden güzel diyebilirim.
Yemek.
Hii.
Çünkü
Gerçekten,
Aa,
elimi ben ona
gerçekten.
aa, aa, aa.
verdim ya. Aa ben ona... E, bak şimdi canım sıkıldı vallahi. Elimi verdim ama ben öğrettim bütün yemekleri ona.
Elini verdin, kolunu
Gel,
Evet.
Ama ilk geldiğinde de
kaptırdın.
geldiğinde,
bilmiyordu fazla,
Ama
geldiğinde bir
bilmiyordu.
ama yapmıyordum.
makarna yapıyordu.
Annemin evinde yemek yapmıyordum. Bir yaptığım makarna onu da kendim yiyordum ya.
<laughs> Şimdi her şeyi yapıyor musun?
Tabii.
Şimdi her şey.
Şimdi her şeyi.
Ama kayınvalidelerimiz biraz zorlu çıktılar tahminimden daha.
Gerçek mi?
Evet, konuşacağız onları detaylı.
Zaten var ya kendime güveniyordum.
Ya ben sadece İstanbullu hanımdan korkuyorum.
Kayınvalidelere güvenmiyorum. Hiç güvenmiyorum.
Öbürlerinden hiç korkmuyorum.
Firuzan Hanım'dan.
Evet.
Anlatacağız onu detaylı da önce bir menüyü bir söyle bakayım bana.
Evet.
Menüm Gaziantep'e özgü beyran çorbası.
Heh, bunu bekliyorum. Hey, Beyran.
Evet.
Tabii.
Oo,
Evet.
Evet.
Beyran'ını al! Ne oldu ben? Bir havaya girdim. Çal- Gittiler mi ya? Ben arkadan girerler diye bir heves. Evet, beyran çorbası sonra.
Evet. Ara sıcağım el açması, kıymalı zeytin böreği.
Bak çok merak ettim. Yeni bir lezzet tadacağız.
Tabii.
Bu ne bu arada? Bunu da söyleyelim.
Bu da şu yeşil olan melengiç.
Bu fıstığın
Bu işte
Menengiç bu.
işte şeyi, aşılanmamışı.
kahvesi, aşılanmamış hali.
Bu.
Fıstığın
Hı hı, evet.
Evet.
aşılanmamış hali.
E, zeytinli böreğimizi de yedik. Sonra ne yiyoruz?
Ara sıcak. Sonra e, ana yemeğimde parmak kebabı.
Parmak kebabı.
Evet, bu da Antep'e özgü.
Evet. O da Antep özgü.
Antep'e özgü yanında firik pilavı.
Biraz sebze yiyelim
Firik pilavı.
Evet.
dedim ya.
Sebze ama et de
Yanına biraz.
Evet.
var.
E, etle sebze.
Biliyorsunuz parmak kebabı.
Et de var.
Evet.
Et sebze karışık, evet.
Dengeleriz.
Evet, yanında da firik pilavı,
Tamam.
Yanında da firik pilavı.
tereyağlı, salata çoban salata, nar
Salata var mı?
Salatamız da var.
ekşili falan.
Oh çok güzel.
Tost sumakla.
Oh bol sumaklı.
Aman Ayşe'cim dünkü gibi yani eşkisini tuzunu unutma, kurban olayım.
Evet.
Ben şimdi onu diyecektim. Evet, biraz tuz ve ekşiden yana talihsizlik yaşadı salata ama.
Ben salatayı normalde ekşili, böyle güzel yağlı
Evet.
Güzel yapar.
falan yaparım.
Peki yedik salatayı da tatlımız.
Sonra tatlımız da Nurtaç tatlısı.
Ne taş?
Ken, Nurtaç.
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 Evet.
Evet.
İçi fıstıklı,
İçi bol fıstık,
Tabii ki.
açmalı oluyor.
şerbetli.
Hamurunu falan kendi
Kendin
Kendim
yoğuracak.
açacaksın.
Evet.
yapacağım.
Tabii.
Hı hı.
Oo, oo güzel.
Evet, hamurunu falan kendi yapacak.
Yani.
Vallahi menü güzel.
Evet.
Diğerlerinin yaptığı gibi hazır değil.
Bak Hakan
Bizimki
Evet.
almışsın sen dünden dedikoduları.
tabii.
İki buçuk saatte rahatlıkla yetişecek bir menü. El oyalayıcı hiçbir çeşit bulamadım ben bu menüde.
Antep'in yemekleri kadın gelin aklı başında olursa, kaynana aklı başında olursa ulaşır. Hepsi de yetişir.
Hepsi kolay yetişir böyle yani yetişir yani. Hem de erken yetişir.
Filiz Hanım'ın gelininde umutluyum. İnşallah yetiştirir, yetiştirir ümidinde bekliyoruz.
Şimdi seni alışverişe yollayacağız.
Tamam. Evet, alışverişe gidiyorum ben.
Zaten alışverişin ortasındayız biz. Her taraf
Evet.
Evet.
baharatçılar, efendim
Evet.
Evet, evet, evet.
söyleyeyim.
Bizim Antep'imiz
Baharatçılar
Dolmalar.
birinci
çarşısından alacağım
Burası
sınıf.
baharatlarımı.
gerçekten de çok güzel.